Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuru domates salatası yapacağım. Malzemeleri sayalım.
Pişir, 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 pişir anneanne pişir.
Sayalım. Yazdan kuruttuğum domatesim var. Bunu güzel şey ettim, yıkadım, haşladım. iki üç dakika haşladım. Yani haşlamıştan on on beş dakika ılık suda da bekletebilirsiniz. Ben haşladım. iki üç dakika haşladım. Suyunu süzdüm. Malzemelerimiz de nar eşkisi, bir şey bardak, çay bardağı zeytinyağı, cevizimiz var, pul biberimiz var, karabiberimiz var, sarımsağımız var. Şimdi bunların tarifini size tek tek göstereyim nasıl yapılacağını. Şimdi kuru domateslerimizi doğrayalım. İstediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Çok fazla haşlamayın. Çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. Tavsiye ederim yapmanızı. Domatesimi de kendim yazdan kurutuyorum. Ben hazır almıyorum. Terasta kurutuyorum. Güzel oluyor. Şimdi domates kurunu kabıma boşaltalım. Üç diş sarımsağımız var. Onları da ince ince kıyalım. Sarımsak çok güzel oluyor bunun içinde. Çok kolay. beş dakikada hemen hazır olacak bir şey. Yani fazla uğraştırmıyor ama yemeklerin yanına da çok güzel.
Sarımsaklarımızı da ince ince kıydım. Onu da ekleyelim domatesimizin üzerine. Şimdi diğer malzemeleri ekleyelim. Bir kase cevizimiz vardı. Fazla ince olmasın. Biraz yerken yani ağzınıza gelsin cevizi. Çok şey, ufak yapmayın cevizinizi. Bir kase cevizim vardı. Küçük su bardağı zeytinyağım var. Bir tatlı kaşığı pul biberim acı. Acı seviyorsanız fazla da atabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kekik. Bir yemek kaşığı dolusu nar eşkisi. Eşkisini seviyorsanız fazla da ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz. Tuzunuzu da kendinize göre ayarlayın. Böyle güzelce karıştıralım. Güzelce karıştıralım. Kusura bakmayın, biber benim çektiğim acı biber çok acıydı. Biraz boğazımı şey geldi, gıcık yaptı. Güzelce hepsini böyle karıştıralım.
Karnımız acıkınca hemen yemek isteriz.
beş dakikada hazır.
Güzel yemekler için anneannemizi bekleriz.
Tamam, bu kadar. Servis tabağımıza alalım.
Pişir anneanne pişir, karnımız acıktı. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Portakallı kereviz, havuçlu mücver yeriz. Karnımız doymaz ise daha neler isteriz. Pişir anneanne pişir, karnımız çok acıktı. Tavuktu, cacıktı. Pişir anneanne pişir. Börekler kilo yapar, dedem hep diyet yapar. Artanı kedi kapar. Pişir anneanne pişir, karnımız gurul gurul. Menüde var hep bulgur, aradığımız da budur. Pişir anneanne pişir. Pişir, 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 pişir anneanne pişir.